La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Eşhedü ya Rabbi. Tövbe ettim ya Rabbi. Tövbe ettim ya Rabbi.
İnsanoğlu Allah'a sığınıyor bu durumlarda. Hemen tövbe ediyor. Çünkü dünyanın faniliği, dünyanın geçiciliği gözünün önünden geçiyor. Belaların, musibetlerin ve hastalıkların üzerimize sağanak sağanak yağdığı bir zamanda yaşıyoruz. Bugün de İzmir'de deprem olduğunu öğrendik. Mevla hepimizin yardımcısı olsun. İzmir'deki kardeşlerimize katından bir rahmet indirsin ve imtihanlarını kolaylaştırsın. Enkaz altında olan vatandaşlarımız var ve vefat haberleri de ne yazık ki almaya başladık. Rabbim vefat edenlere rahmet, yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar versin. Her bir musibet geldiğinde insan ne kadar aciz olduğunu anlıyor. Rabbinden başka sığınacak bir yerinin olmadığını anlıyor. Hatalarından dolayı pişmanlık duyuyor. İnsanoğlu Allah'a sığınıyor bu durumlarda. Hemen tövbe ediyor. Çünkü dünyanın faniliği, dünyanın geçiciliği gözünün önünden geçiyor. Ne kadar boş işlerle uğraştığı aklına geliyor. Ve hemen oracıkta tövbe edip Rabbinin huzuruna bir ihtimal de olsa temiz gitmek istiyor. Aslında deprem yeryüzünü sarsan bir durum değildir. Bizi kendimize getirmek için, nefsimizi uyandırmak için verilmiş sarsıntılardır. Evet arkadaşlar, kendimizi sorgulamalıyız. Kendimize, kendi içimize bakmalıyız. Yoksa bir sonraki depreme kadar vaktimiz olmayabilir. Selametle.